Ölüm orucundaki Helin Bölek yaşamını yitirdi. Biz öncelikle ailesine, sevenlerine ve Grup Yorum üyelerinin tamamına başsağlığı dileyerek başlamak istiyoruz. Grup Yorum'a yönelik baskıların sona ermesi talebiyle 2213 gün boyunca açlık grevinde olan ve üyelerinin İçişleri Bakanlığı'nın arananlar listesinde çıkarılması, 3 yıldır devam eden konser yasaklarının kaldırılması ve üyelerinin serbest bırakılması talepleriyle açlık grevine giren ve 19 Ocak'tan bu yana ise ölüm orucuna devam eden Grup Yorum üyesi Helin Bölek, ölüm orucunun 288. gününde yaşamını yitirdi. Helin Bölek'in annesi Aygül Bilge, gece uyku uyuyamıyorum çünkü sinir uçları iltihaplandı. Çok acı çektiği için uyku diye bir şey yok. Kızımın yeniden türkü söylemesini çok istiyorum. Çocuğumun ölmesini istemiyorum. O pırıl pırıl insanları sahnede görmek istemez misiniz? O yüzden rica ediyorum. Konuşmamı duyan herkes bir şeyler yapsın ama hızlı yapsın ifadelerini kullanmıştı. Helin Bölek'in ölüm haberini Grup Yorum sosyal medya hesabından duyurdu. Grup Yorum üyeleri cezaevinde üyelerinin tahliye edilmesi, İçişleri Bakanlığı tarafından haklarında çıkarılan yakalama kararlarının kaldırılması, konser yasaklarının ve İdil Kültür Merkezi üzerindeki baskıların son bulması talebiyle başlatmış olduğu açlık grevini ölüm orucuna dönüştürmüştür. Grup Yorum'un çalışmalarını yürüttüğü İstanbul'daki İdil Kültür Merkezi son 2 yılda ondan fazla kez polis baskınına maruz kalındı. Baskınlar sırasında Grup Yorum'a ait enstrümanlar başta olmak üzere birçok eşya kırıldı veya kaybedildi. Not defterleri ve şarkı kayıtları zarar gördü. Grup Yorum'un yaptığı açıklamaya göre bu baskınlarda 30'u aşkın kişi tutuklandı. Grubun halen tutuklu üyeleri bulunuyor. Grup Yorum üyelerinden İbrahim Gökçek ve halen İzmir Kırklar Hapishanesi'nde tutulan Mustafa Koçak açlık grevini süresiz ve dönüşümsüz olarak 269 gündür sürdürmektedir. Açlık grevinde bulunanların taleplerinin öncelikle insani ve hak temelli talepler olduğunu kamuoyuna bir kez daha ifade etmek isteriz. Bu taleplerin en temel haklardan olan sağlık ve yaşam hakkının korunması, adil yargılanma hakkının yerine getirilmesi çerçevesinde ele alınması gerektiğini belirtmeliyiz. Yaşam hakkının tehlike altında olduğu böylesi bir ortamda yukarıda özetlemeye çalıştığımız taleplerin rahatlıkla yerine getirilebileceğini belirtiyor. Yeni ölümlerin yaşanmaması için siyasi iktidarı ve kamuoyunu sorumlu davranmaya, Grup Yorum üyelerinin taleplerinin kabul edilerek ölüm orucu ve açlık grevlerinin son bulması için acilen adım atmaya davet ediyoruz. Ölüm orucundaki grup üyelerinin talepleri şöyle. Sürekli baskına uğrayan, terörize edilmeye çalışılan ve Grup Yorum'un çalışmalarını yürüttüğü İdil Kültür Merkezi'ne polis baskınlarının son bulması.
Grup Yorum üyeleri bakanlığın arananlar listesinden çıkarılması, yaklaşık 3 yıldır neredeyse tüm konserleri yasaklanan Grup Yorum üzerindeki konser yasaklarının kaldırılması, yorum üyeleri haklarında açılan davaların düşürülsün, tutuklu grup yorum üyeleri serbest bırakılsın.